Erişkin bir kişide mikrobiyota yaklaşık olarak 400-700 ajandan oluşmaktadır. Bu bir anda oluşmaz. Yeni doğan döneminde ve daha önce de belirttiğim gibi anne karnında başlayan dönemde belki de bu flora oluşmaya başlıyor. Bu floranın oluşmasında ilk etken olarak karşımıza çıkan tablo bifidobakterlerdir. Bifidobakterileri biz nerede görüyoruz? Özellikle doğumda, doğum sırasında kazanımlarda ve anne sütü içerisinde bifidobakterileri daha ön planda görüyoruz. İlk bir ay dediğimiz yeni doğan döneminde floranın, mikrobiyotanın en önemli etkeni bifidobakterler. Bu bifidobakterilerin özellikle alerjik hastalıkların gelişimine karşı koruyucu olduğu ve bağışıklık sistemine önemli etkileri olduğu gösterilmiş vaziyette. İmmün fitness kelimesi bu aşamada daha çok kullanılan durumlardan bir tanesi. Yani bağışıklıkla ileri dönem hastalıklara karşı korunma arasındaki dengeyi kuran tablolarda en önemli ajanlardan bir tanesi de bifidobakter. Yine bifidobakterlerin anne sütünde en önemli etken olduğunun gösterilmesi de bu bakteri grubunun bizim ileri yaşamımız açısından ne kadar önemli olduğunu gösteren bir diğer faktör olarak karşımıza çıkmakta.